BİM marketlere yarın yani yirmi sekiz Kasım tarihinde gelecek olan aktüel ürünleri gelin hep beraber inceleyelim. Kumtel markasının inox tost makineleri gelecek, fiyatları da bin dokuz yüz doksan lira olacak. Ve ikili desenli seramik fincan seti fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Standlı fırçalı cam sıvı sabunlukların fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Bayanlar için oduncu gömlekler de gelecek, fiyatları ise üç yüz yirmi dokuz lira olacak. Dagi markasının ürünlerine bakalım. Çift kişilik penye lastikli çarşaflar iki yüz doksan dokuz lira, tek kişilikler ise iki yüz on dokuz lira. Aynı markanın sıvı geçirmez yatak alezleri tek kişilikler üç yüz on dokuz lira, çift kişilikler ise üç yüz seksen dokuz lira. Ve pati desenli bayan peluş terlikler fiyatları da yüz altmış dokuz lira. İki farklı boyda bambu sunumluk çeşidi gelecek. İkisinin de fiyatı yüz altmış dokuz lira olacak. Bu ürünlerden almayı düşündükleriniz var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.